Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah. Kıymetli müminler, bizleri bu mübarek Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Rabbimize hamd ve bütün Resul-i Kiram'a ve hasreten ahir zaman Nebisi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam olsun. Değerli müminler, günler içerisinde en kıymetli gün Cuma. Gün içerisinde en kıymetli ibadet vakti seher vakti olduğu gibi aylar içerisinde de en kıymetli ay şüphesiz ki Ramazan-ı Şerif ayıdır. Hakikaten Ramazan ayı teravihiyle, sahuruyla, iftarıyla, itikafıyla, gecesiyle, gündüzüyle, hatmiyle, mukabelesiyle, özetle her anıyla çok çok kıymetli bir zaman dilimi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizzat kendisi Ramazan-ı Şerif'te nafile ibadetlerini çoğaltmış, hayır ve hasenatı, ibadet ve taatı diğer zaman dilimlerine göre çok daha fazla eylemiştir.
Hayatın her sahasında bizlere örnek olan fiili sünnetle bize emri ilahinin nasıl icra edileceğini, rıza-i ilahinin nasıl kazanılacağını gösteren Efendiler Efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, biz ümmetinin de bu aydan azami ölçüde istifade edebilmesi için tavsiyelerde ve teşviklerde, müjdelerde bulunmuştur. Mesela baş tarafta aktarmaya çalıştığımız hadis-i şerifin metni mealen, kim inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan ayında oruç tutup gecelerini de kıyamla yani teravih namazıyla ifa ederse, geçirirse annesinden doğduğu gün gibi günahlarından arınmış olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Nesai'de geçen bir hadisi şerifte. Burada özellikle vurgulamak istediğimiz bir diğer husus da şudur ki, Ramazan ayına mübareklik katan içerisinde bulunan Kadir Gecesi'dir. Kadir Gecesi'ne de mübareklik katan Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu gecede indirilmiş olmasıdır. Kadir Suresinde Rabbimiz bunu şöyle ifade buyurmaktadır. Estaizu billah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadir. Şüphesiz ki o Kur'an'ı biz Kadir Gecesi'nde indirdik. Aziz müminler, Ramazan-ı Şerif'e kıymet katan Kur'an-ı Azimüşşan'ın bizatihi kendisidir. Öyleyse bizlere Kur'an'la münasebetimizi tekrar gözden geçirmek, dünya çapında salgın hastalığın bizleri cemaatle teravihten, ibadetlerden alıkoyduğu bu imtihan sürecinde nefsimize tekrar dönüp bir muhasebeye girişip hak ve hakikati talim eden Kur'an'ı acaba ne kadar tanıyorum? İlahi mektubu ve ezeli hitabı gerçekten hakkıyla öğrendim mi, biliyor muyum diye yeniden kendimizi bir test etmek elbette ki çok çok önemli olacaktır. İnsanlık için hidayet ve şifa kaynağı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı asgari düzeyde ne kadar tanıyoruz, ne kadar biliyoruz, ne kadar Kur'an'la münasebetimiz sıkı veya değil, istatistikler bunu ortaya koymaktadır ve maalesef sonuçlar tahminlerimizin altında. Yakın sayılabilecek zamanda yapılmış olan anketlerden birisinde Türkiye'de Kur'an'ı yüzünden okuyabilenlerin oranı %39 seviyesinde gösterilmekte. Bu da %61'lik bir büyük yekûnün Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumayı bilmediğini maalesef ortaya koymaktadır. Yine devamında anketin verilerinden bir tanesi, Kur'an'ı yüzünden okuyanların da sadece %5'i En azından bir defa olsun mealini gözden geçirmiş, okumuştur. Gerisi bununla meşgul olmamıştır. Bu da okumayı genel itibariyle sevmediğimizin acı bir örneği olarak karşımızda durmaktadır. Alemlere rahmet olarak gelen Peygamberimize elinde iki cihanın saadetini temin etmek üzere gönderilmiş olan Kur'an-ı Azimüşşan, hiçbir değişikliğe uğramadan bütün asırlara hitap ederek hem bir hukuk, hem bir ahlak, hem bir insanlığı yeniden inşa eden hayat kitabı olan Kur'an-ı Azimüşşan, İslam ümmetine her sahada rehber olmuş mukaddes kitabımızı herhalde hiçbir mümin, hak verirsiniz ki bu dünya hayatında, kısa dünya hayatında öğrenmeden, onunla tanışmadan öbür tarafa göçmeyi istemez. Nitekim ilgili ankette Kur'an'ı okumayı bilmeyenlere yöneltilen sorunun cevabı olarak %61'lik veride bunların %74'ü ben Kur'an'ı okumayı bilmiyorum ama Arapçasından okumayı öğrenmek istiyorum şeklinde cevap vermişlerdir. Dolayısıyla böyle bir talep var. Gönüllerde Kur'an'a karşı bir muhabbet var. Bizi ondan uzaklaştıran nefis, heva, arkadaş çevresi vesaire şunlar bunlar, bütün bu bizi Kur'an'la tanışmaktan, Kur'an'a olan muhabbetimizi, Kur'an'a olan bağlılığımızı kısmen engelleyen bütün bu engeller aslında bir nevi bu koronavirüs süreciyle bir kenarda durmakta. Ramazan-ı Şerif'i bir vesile bilip Kur'an ayı olan bu Ramazan-ı Şerif'i tekrar hayatımıza Kur'an'la buluşturma noktasında bir vesile bilip yeniden Kur'an'la bağımızı kurabiliriz. Kurduğumuz bağı daha güçlendirebiliriz. Hayata taşıma noktasında daha güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Dünyanın fani zevklerin, makamların, lüksün, dünyevi meşguliyetlerin geçici olduğunu bir kez daha ülke ve dünya seviyesinde idrak ettiğimiz şu imtihan günlerinde acizane tavsiyemiz, Diyanet İşleri Başkanlığımızın televizyon ve sosyal medya marifetiyle başlatmış olduğu günün farklı saatlerinde mukabele ve hatim programlarına iştirak edebilirsek, elbette ki Kur'an-ı Azimüşşan'ı dinleme nimeti, bu sevabı elde edebilme, hatim yapabilme, mukabele takip edebilme imkanına, sevabına kavuşmuş olacağız. Her ne kadar gönül isterdi ki önceki senelerde olduğu gibi camilerimizde, mescitlerimizde canlı bir şekilde mukabeleye devam edelim ama o olmadı. Fakat yine evimizden ne yapabiliriz? Kur'an'la olan irtibatımızı devam ettirebiliriz diye acizane düşünüyorum.
Yani Kur'an öğrenmek zor değil. Ortalama 10 gün gibi bir sürede günde yarım saat ayırmak suretiyle ne yapabiliriz? Kitabullah'ı, bizlere gönderilmiş olan ezeli hitabı, ilahi mektubu rahat bir şekilde öğrenebiliriz. Değerli müminler, Ramazan Kur'an ayıdır dedik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi kendisi bu ayda nafilelerle, Kur'an ibadetiyle, hayır-ı hasenatla ziyadece meşgul olmuştur. Biz ümmetine de sahabenin radıyallahu anhum şahsında ilgi çekici üsluplarla Kur'an tilavetinin, Kur'an okumanın, Kur'an öğretmenin, Kur'an dersinin ne kadar kıymetli olduğunu dikkat çekici üsluplarla tekrar tekrar hatırlatmıştır. Birkaç tanesini paylaşmak isterim. Mesela Ukbe bin Amir'den rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanginiz filanca mevkiye kadar gidip oradan iki hörgüçlü iki dişi deve getirmek arzu eder diye sorar. Takdir edersiniz ki bu hadisin varit olduğu zaman dilimi Hicri 1. asır, miladi 7. asır. O zaman da o toplumda bir deve ne kadar kıymetli, iki hörgüçlü dişi deve ne kadar kıymetli. Doğurabilme özelliğinde varsayarsak çok kıymetli. Sahabe-i kiram da nasıl cevap veriyorlar? Ya Resulallah, hepimiz bunu isteriz. Yani filanca yerde gideceksin, iki hörgüçlü dişi deveyi alıp getireceksin. Ne kadar kıymetli. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ilgi çekici sorunun akabinde öyleyse her birinizin mescide gidip de Allah'ın kitabından iki ayet öğrenmesi veya okuması onun için iki dişi deveden daha hayırlıdır. 3 ayet okuması 3 deveden, 4 ayet onun için 4 dişi deveden daha hayırlıdır buyurmuşlardır. Hz. Ayşe radıyallahu anha validemizden rivayet edilen bir başka hadis-i şerifte ise Efendimiz Kur'an okumakta mahir olan, yani hızlı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e takılmadan, hızlı demeyelim de Kur'an-ı Kerim'i böyle mahirane, üslubuna uygun bir şekilde mahirce okuyan kimse sefere denilen kerim ve itaatkar melekler ve peygamberlerle beraberdir. Kur'an okuma, onunla meşgul olma kişiyi peygamberler ve melekler seviyesine çıkarıyor. Devamında ise gelen müjde, o da çok kıymetli. Kur'an'ı kekeleyerek güçlükle okuyan kimse ise ona iki ecir vardır buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Zira Ne için sıkıntı çekiyor bu mümin kardeşimiz? Maddi bir menfaat için, makam mevki için, dünyalık için değil. Allah'ın kitabını daha düzgün okuyabileyim diye ama yeni yeni öğrendiği için kekeliyor. Fakat Allah Teala bu gayretinden dolayı ona ne yapıyor? İki kat ecir veriyor. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'la hemhal olan, onun dersini hayatına taşıyan bahtiyar kullarından eylesin. Yine bir başka hadis-i şerifte Salim babası Abdullah'tan radıyallahu anhuma rivayet ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İki şeyden başkasına gıpta etmek yoktur. Yani iki şeye gıpta edilebilir ancak. Bunlardan birisi Allah'ın kendisine Kur'an ihsan ettiği kişi ve gece gündüz onunla beraber olan. Yani Allah Teala ona Kur'an nasip etmiş. O da Kur'an'la ne yapıyor? Usanmadan, bıkmadan onun meyvelerinden, hazından, tadından istifade ediyor. Gece gündüz devam ediyor. Bir diğeri ise Allah'ın kendisine mal ihsan ettiği kişi. Bu da ne yapıyor? İhsan edilen malı Allah yolunda gece gündüz demeden sarf ediyor, hayra koşturuyor. Bu nebevi teşvik ve müjdelerle sohbetimiz burada sona ererken, başta Amasyalı hemşehrilerimiz olmak üzere tüm milletimize ve İslam alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim Fıtra Bayramı'nda, Ramazan-ı Şerif Bayramı'nda Ramazan-ı Şerif'i idrak edebilmenin neticesinde Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu bayram nimetini yaşarken aynı zamanda umumi bir musibetten de kurtulabilmeyi, sevdiklerimizle, yakınlarımızla bayram havasında bayramı da idrak edebilmeyi hepinize, hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.